Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Uzun zaman oldu biz video çekmiyoruz. Bugün de eşim yok, ben tek video çekiyorum. Bilindiği üzere çünkü burada koronavirüsü inanılmaz derecede bir artış gösterdi. En son rakama bakmadım ama 5000 kişiye yaklaşıyordu sanırsam. Ölen de 200 kişiye yaklaşıyordu. Net rakamlara bakmadım. Şu an daha çok Türkiye'yi takip ediyorum. Türkiye'de inanılmaz bir artış var. 10 gün içerisinde sayı binlere ulaştı. Yanılmıyorsam da 21 kişi öldü şu ana kadar. Umre'den gelen birçok kişinin hasta olduğu, işte virüslü olduğunu söyledi Sağlık Bakanımız. Yani umarım tez zamanda iyileşirler diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Çünkü zaten benim ailem, annem babam da orada. Anneannem, dedem falan. Yani kimsenin virüs kapmasını istemiyorum açıkçası. O yüzden çok endişeliyim. Bir de yani bu yüzden sırf Türkiye'de dönmüyorum. Çünkü eğer yani zaten şu an dönemeyiz şeyden İngiltere'den ama yani ülkeler arası açık uçuşlar var. O şekilde belki dönebiliriz, bilemiyorum ama yani dönmek de istemiyorum çünkü eğer bana virüs bulaşmışsa, ki şöyle bir durum var galiba virüste. Herhangi bir belirti bile göstermiyor olsanız bile virüsün sizde olma ihtimali var. Dolayısıyla siz başkasına bulaştırabiliyorsunuz. Herhangi bir belirti göstermeseniz dahi. O yüzden ülkeme gidip gerçekten 14 gün karantina altına tutarım kendimi. Ya da yani hiç kimseyle gerçekten görüşmem ki bulaştırmak, yani eğer benim yüzümden birisine bulaştırırsa bunun altında kalmak istemem açıkçası. Ama şu konuda Türkiye'yi ben doğru buluyorum çünkü önlemlerini en başından beri yani yavaş yavaş Yaptı ama böyle birden, yani güzel bir şekilde yaptı bence. Yani şimdi önce termal kameralar yerleştirdiler, gözetlediler, baktılar falan hani herhangi gelen bir insanda sağlık belirtisi, yani virüs belirtisi görmediler. Gören olduklarında gönderdiler falan. Daha sonra ilk bir kişide çıktığı andan itibaren çok hızlı bir, süratli bir şekilde önlem almaya başladılar. Tabii eleştiriler falan da oluyor. Yani o eleştiriler boyutunda ben şu an değilim. Çünkü yani bu hastalığın, yani bu virüsün bir an önce geçmesini istiyorum sadece. Ve o yüzden de ben aldıkları önlemi doğru buluyorum. Yeterli mi bilmiyorum ama yeterli olduğunu ben düşünüyorum. En azından hani hemen sokağa çıkma yasağı oldu. Hemen karantina altına alınmalar başladı. Çünkü İngiltere'de böyle değil. Yani İngiltere'de hala sokağa çıkma yasağı yok. Bugün mesela pazar ve insanlar dışarıdaydı. Ben az önce markete gittim. Dönerken bir park var, oradan geçmiştim. Ve uzaktan artık insanlara böyle uzaktan bir fotoğraf çektim. Öyle kaçarak sonra eve geldim. Aslında bir an bir düşündüm ya, uzakta insanlar uzakta bir köşede otursam mı falan diye ama dedim yok ya, gerek yok, eve dön dedim <laughs> kendim ve eve döndüm. Çünkü herhangi bir sokağa çıkma yasağı falan yok ki İngiltere'nin zaten ilk politikası hepimize bulaşsın, bağışıklık kazanalım. Daha sonrasında toplu bağışıklık kazanırsak ancak bunu atlatabiliriz demişti ama daha sonrasında gelen baskılar üzerine İngiltere bu politikayı değiştirmeye karar verdi ve şu an bütün mekanları, yani restoranları, kafeleri, pubları hepsini kapattı. Tiyatroları kapattı, konserler falan hepsini durdurdu. Yani insanların toplu bir araya gelebileceği her yer kapalı şu an. Sadece alışveriş noktaları, yani marketler, bir de restoranlar sadece TKV yapabiliyorlar. Yani paket servisi yapabiliyorlar. Gidiyorsunuz, alıyorsunuz ve çıkıyorsunuz, oturmuyorsunuz. Kesinlikle oturmak yasak. Ama buna rağmen restoranlarda oturmak isteyen insanlar oluyormuş ayrıca. Ama tabii buna izin vermiyor restoran sahipleri. Şu an işte benim eşim çalışıyor o da ama eldivenle falan çalışıyorlar böyle. Zaten misafirlerle işte müşteriler arasında bayağı uzun bir mesafe var. Hani simit sarayı gibi düşünün Türkiye'deki. Öyle bir camdan işte böreklerin, işte ekmeklerin konulduğu bir yer var. Oradan hemen arkadan veriyorlar. Sürekli de dezenfektalar sıkıyorlarmış misafirler gittiğinde. Cama falan dokunurlarsa sürekli dezenfekte, kapı kollarına falan hep sürekli dezenfektalar sıkıyorlar. Kendisi sürekli işte vitamin içiyor gitmeden önce. Şeyle gidiyor. Overground'la, işte bizim tren tramvay benzeri bir şey. Onunla gidiyor. Giderken eldiven takıp gidiyor. Ki iş yerinden de zaten böyle istiyorlar. İş yerinde iki kişi çalışıyorlar sadece şu an. Daha önce bir altı kişi çalışıyorlardı. Hepsini gönderdiler. İki kişi kaldılar.
Ve bir de giderken tabii maskeyle falan gidiyor, yani ağzını falan kapatarak gidiyor. Eve geldiğinde direkt üstünü başını hemen dışarıya asıyoruz. Hemen ellerini falan yıkıyor. Böyle kendimize önlemler alıyoruz. Zaten evde kimseyle görüşmüyoruz. Ev sahibimiz bize bir mail attı. Hani mümkün olduğunca ortak alanları beraber paylaşmayın dedi. Dışarıya çıkan arkadaşlar için falan. Zaten bizim alt katımızda bir tane kız kalıyordu, Sophie. Kendisi şeyde çalışıyordu. Bir tane tiyatroda çalışıyordu. Kostüm dikiyor tiyatroda. Tiyatro kapandığı için o da şu an evinde. Yani odasında da çalışmıyor. Üst katımızda iki tane Fransız vardı. Şey bilgisayar mühendisiydi çocuk. Kız da şeydi işte <clears throat> bir restoranda çalışıyordu. O da kapandı şimdi. Ve Fransa onları çağırmış. Demiş şeye gelin işte, Fransa'ya gelin. Çünkü İngiltere biraz daha kötü olacak demiş onlara. Onlar da bugün sabah apar topar Fransa'ya gittiler. Dün haber gelmiş ve bugün apar topar Fransa'ya gittiler. Orada 14 gün boyunca karantina altında kalacaklar. Daha sonra aileleriyle görüşüp yaklaşık bir ay ya da 1,5 ay sonra falan geri geleceğini söyledi çocuk ama henüz kesin bir bilgi de değil bu. Gelip gelmeyeceği belki 2 ay sonra gelir, tam bilmiyoruz bunu. E, işte bizde yani durum böyle ev içerisinde. Dışarıda insanlar tabii sokağa çıkıyorlar. Marketlerde kuyruklar var, raflar boşalmış durumda. Hiçbir şey alamıyorsunuz. Mümkün değil yani bir şey bulmanız. Sabah çok erkenden gitmeniz gerekiyor. Ya da işte bekleyeceksiniz orada çünkü gün içerisinde marketleri, reyonları yeniliyorlar. Ama hemen bitiyor tabii ki her şey. Bazı ürünleri de şey yapıyorlar, stok yapıyorlar, reyonlara çıkartmıyorlar. Siz özellikle market görevlisinden istiyorsunuz. Dün mesela gördüm. Yumurta almaya gitmişti. Ben de bulamadım. Yumurta bile yok yani. Bir tane kadın geldi çocuğuyla, market görevlisinden süt istedi. Adam da dedi işte şey yapacağım, arkaya bakacağım. Eğer varsa sana süt verebilirim dedi. Sonra depoya baktılar. Ona büyük böyle işte 2 litrelik burada sütler var. O 2 litrelik sütten verdi çocuğa. Öyle alabildi yani. O yüzden böyle belli başlı ürünleri marketler kendileri stok yapıp isteyenlere belirli ölçüde veriyorlar. Bir de artık sabah bile kuyruklar olmaya başladı burada. 7'de açılıyor bazı marketler. Bugün pazardı. Ben dedim hani kuyruk olmaz herhalde. 10'da açılıyordu. 10.30 gibi gittim. İnanılmaz bir kuyruk vardı ve Sıraya da geçmedim. Sonra eve geri döndüm. Bizim Fransız arkadaşlar işte onlar biraz stok yapmışlar. Onlar giderken bize yaptığı stoklardan yani bana verdi. Yumurta stok yapmış. İki paket böyle kocaman. Onu verdi. Birkaç bir şey daha verdi. En azından öyle birkaç gün daha idare edebileceğiz. Yani edebileceğim en azından. E, işte çünkü bir şey almak imkansız. Ben gidiyorum markete, ne almamışlarsa onlardan alıyorum. Genelde şeyleri almıyorlar onlar. Dondurulmuş yiyecekleri almıyorlar. Ben de artık dondurulmuş yiyecek almaya falan başladım yani. Bir de Türk marketlerine gitmiyorlar, çok fazla gitmiyorlardı. Artık orada gitmeye başladılar. Türk marketlerinden ben bir şeyler alıyorum. Yani ama Türk marketlerini şu anda arkadaşlar işte şikayet etmeye, söylenmeye başladılar Türk marketleri hakkında. Çünkü Türk marketleri biraz ürünlerine zam yaptı açıkçası. Ben mesela 3 tane 1 pound'a aldığım makarnayı şu an tanesini 1 pound'a alıyorum Türk marketlerinden ama Türk marketleri de Türk toptancılarının bu zama sebep olduğunu söylüyorlar. Orayı bilmiyorum çünkü İngiliz marketlerinde de bazı zamlar var. Mesela et ürünleri ne birer pound zam geldiğini ben gözlemledim. Normalde 1,5 pound'a kıyma almıştım. 1.69 pound'tu. Şu an 2.69, hatta 3 pound'a falan kıymalar çıktı. Ama başka böyle fresh ürünler var ya, meyveler falan. Onlarda çok fazla indirim var İngiliz marketlerinde. Mesela bayağı yarı yarıya fiyatları onların da düşmeye başladı. Ama tabii onları da bulmak imkansızlaşıyor. Yani demek ki bir talep olunca Türk marketi değil her yerde bir zam olasılığı yüksek ama Türk marketlerinde sanırsam çok aşırı zamlar yapılmış. Bilmiyorum yani, ben 20 gün 20. günden 20. gün oluyor biz buraya geleli. Öyle çok fazla fiyat gözlemlemedim yani nerede ne kadardır fiyatlar diye. O yüzden tam bilmiyorum yani ben gerçekten ne kadar zam yapıp yapmadıklarını. Biz çünkü hala Türkiye'den getirdiğimiz birkaç kendi kişisel eşyamız vardı. Onları kullanıyoruz. Yiyecek konusunda da biz yani en yakın bize İngiliz marketi olduğu için oraya gidiyorduk. O yüzden Türk marketinin fiyatlarını da pek bilmiyorum. Bir de şöyle şuna gelelim. Ankara Antlaşmaları için burada devlet bazı yardımlar yapmaya başlayacak. Yani özellikle iş yeri açmış olanlara. Şimdi iş yerinde işçi çalıştıranların maaşlarının %80'lik bir bölümünü karşılayacak devlet. Bunun sözünü verdi. Daha sonra iş yerinde geliri sıfıra düşmüş kişilerin, yani mesela hiç restoranınızı direkt kapattınız komple. Sıfıra düşmüş kişilere yardım edecek. Vergileri öteleyecek. Onun haricinde Yani bir de şey yapacak, nedir o? Bu koronavirüs dolayısıyla hani uzatmalar falan yapılamadı. Onların biraz daha şey olacak, yani esnek davranacak. Bu benim danışmanımın söyledikleri. Henüz ama şu an burada tamamen her şey net değil. Bu da pazartesi netleşmiş olacak. Yani ben şu an 22'si galiba ayın, değil mi? 22'sinde ben çekiyorum bu videoyu. Yani bugün pazar işte, yani yarın netleşmiş olacak tamamen bazı şeyler. Yani AA'lara nasıl yardım edip etmeyeceği. Çünkü toplantıda bir arkadaş işte şeydeki meclisteki birileri şey sordu, self-employed'lar ne olacak diye, bir sürü self-employed insanlar var burada dedi. Boris de hepsini cover yapacağız, yani hepsini bir şeyler düşünüyorum dedi. Ama tabii bu paketin içeriğini henüz bilmiyoruz. Bu paketin içeriğini de pazartesi günü danışmanımız bize söyleyecek. Ama dediğim gibi bu %80 çalışanların maaşlarının %80'inin karşılanması, vergilerin ötelenmesi gibi bunlar kesinleşti. Bir de bizim danışmanımızın söylediği şey de transition period vardı hani 31 Aralık 2020'ye kadar uzamıştı Ankara Antlaşması'na başvuru. Bizim danışmanımızın öngörüsü bu koronavirüs nedeniyle bu transition periodun da uzatılacağı, yani bir sene daha uzatılabileceğini düşünüyor. Yani 2020 değil de 31 Aralık 2021'e kadar uzatılabileceği düşünüyor. O yüzden Ankara Antlaşması'na tekrar başvurabileceğimizi söylüyor kendisi. Yani bunu da bekleyeceğiz. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Yani ben şöyle Ankara Antlaşması'nı şu an vizesi çıkmayan arkadaşlar için seviniyorum. Ne kadar geç çıkarsa vizeniz bence o kadar iyi. Zaten çünkü şu an şurada burada her şey durmuş durumda. Vizesi çıkıp da gelemeyen arkadaşlar için de yani üzülüyorum. Bir yöntem var mı? Var galiba onun da bir yöntemi. Vize uzatıyorsunuz ama bunun için ekstra ücret ödüyorsunuz. Yanılmıyorsam 230 pound kadar olması gerekiyor. E, işte vizenizi uzatabiliyorsunuz diye biliyorum. Tam emin değilim, bununla ilgili de şeyler düşünülüyor. Bununla ilgili de yöntemler var. O yüzden hani vizem çıkmadı diye üzülmeyin. Çünkü gerçekten burada durumlar kötü. Vizesi çıkan arkadaşların da BRP kartlarını birileri alabiliyor. Mail atıyorsunuz home office'e. Sizin adınıza birisi gidip alıyor. Daha sonra BRP kartlarınızı Türkiye'ye yollatabilirsiniz kargoyla. Çünkü şu an kargolar hala çalışıyor. Bizim eve Çin'den kargo geliyor. Bizim aşağıda Sophie kendisine maske söylüyor Çin'den büyük ihtimalle. İçeriğini bilmiyorum kargonun ama Çin'den, Amazon'dan hala kargolar geliyor.
BRP kartlarınızı kargo ile isteyebilirsiniz Türkiye'ye. Daha sonra BRP kartınıza giriş yapabilirsiniz. Türkiye'den çıkış da yapabilirsiniz diye biliyorum. Bunu da bir araştırın isterseniz. Bir diğer bilgi ise buradaki arkadaşların, hani dönmek isteyen arkadaşlar, uçuşlar kapalı olduğu için dönemeyen arkadaşlar var. Onlara da şöyle bir bilgi vereyim. Şimdi bizim Schengen'imiz yok, bizim transit vizemiz yok, biz nasıl gideceğiz onu düşünüyorlar. Schengen ya da transit vize aktarmalı uçuşlarda Schengen ya da transit vizeye sahip olmanız gerekmiyor arkadaşlar. Herhangi bir ülkeye, yani sınırlar kapalı olmasaydı mesela Fransa'ya, Fransa'dan Türkiye'ye, Almanya'ya, Almanya'dan Türkiye'ye diye uçabilirdiniz. Aktarma yolcularının havaalanında belirli bir bekleme süresi var. Mesela ben Türkiye'den Fas'a gidecektim ve Fransa üzeri bilet vardı ucuz bir fiyata. Fransa'yı arayıp, Fransa konsolosluğunu arayıp sordum. Dedim böyle böyle bekleme sürem nedir dedim. Fransa bana bekleme süremin 8 saat olduğunu söyledi. Havalimanında 8 saat ama o bilet 12 saat beklemeyi kapsıyordu, aktarma bileti. 12 saat değil, 8 saate kadar beklemek zorunda olduğum için ben o bileti almamıştım. Başka bir uçuş vardı. Atina üzeriydi. Bu da Atina işte Yunanistan konsolosluğunu arayıp sordum. Onlar da bana 4 saat bekleyebileceğimi söylediler. Herhangi bir sıkıntı olmayacağını söylediler. İşte bu biletim de benim 2 saatti. Atina'da bekliyorsun 2 saat. Sonra Fas'a uçuyorsun. 2 saat. Ben de bunu kendim göze alamadım. Çünkü uçak şey olursa, rötar yaparsa 2 saat orada bekleme sürem rötardan dolayı giderse diğer uçağı kaçırabileceğimi düşündüğüm için de ben onu almamıştım. Direkt bilet almıştım daha sonra. O yüzden sınırlarımızın kapatılmamış olduğu, yani UK ile, yani İngiltere ile sınırları kapatılmamış olan bir ülkenin ve o ülkeyle Türkiye'nin sınırlarında kapatılmamış olması gerekiyor ayrıca. Oralara bilet bulabilirsiniz ve oralardaki eğer Türkiye vatandaşlarına vize istiyorsa havaalanında bekleme sürelerini konsolosluğu arayarak teyit edin. Ne kadar bekleyebilirim, aktarmalı biletim var diye ona göre teyit ederek Türkiye'ye acil durumunuz varsa dönebilirsiniz. Acil durumunuz yoksa tabii ki ben yani dönmenizi benim açımdan, yani ben kişisel olarak tavsiye etmiyorum. Ama diyelim ki acil durumunuz var. Bu şekilde yaparak sorup Türkiye'ye dönebilirsiniz arkadaşlar. Umarım bir an önce bu günler geçer, her şey biter, düzene girer. Yani biz şu an için, yani ben şanslı kesimdenim. Dediğim gibi eşim çalışıyor. Şu an için bir para girişi var. Çok fazla cepten para yemiyoruz ama şu süreçte işlerini kaybetmiş, cebinden para yiyen, bir de ülkeye dönemeyen, ki ülkeye dönmek de şu an için buradaki bir aylık masrafınıza eşdeğer aslında da yani.
Bilet fiyatları 3000 4000'e kadar çıkabiliyor. Yani tabii karar sizin, kalmak ya da gitmek. O yüzden hani cepten yiyen arkadaşlar için gerçekten geçmiş olsun. Umarım bir an önce düzelir. Bu kaybettiğimiz paraları fazlasıyla kazanırız. Hiçbir şey sağlığımızdan daha önemli değil. Önemli olan sağlık. Dışarıya mümkün olduğunca çıkmayın. Yani çıksanız da önleminizi alın. Yani antibakteriyeller kullanın. İşte yani vitaminlerinizi alın, bol bol C vitamini alın süt için. Yani bu virüs öyle böyle bir şey değil yani. Hani vücuda girdiği zaman kolay kolay çıkmıyor. Genç olanlar kolay atlatıyor diyorlar ama şurada bir ayrım var. Bunu görmüyorlar. Genç olsanız da kronik hastalığınız varsa çok kolay atlatacağınızı ben düşünmüyorum. O yüzden muhakkak ve muhakkak kendinize dikkat etmenizi öneririm. Umarım çok güzel günler gelir. İleride çok güzel işler yaparız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.